Bazen kötü şeyler iyi olaylara da yol açabiliyor. Biliyorsunuz çok kötü bir sel felaketi yaşadık ama bu felaket sonrasında bütün cihazlarımızı iki bin yirmi üç modelleriyle yenilemiş olduk. E, bu da Tanita'da onlardan birisi. Son teknoloji, yağ, su, ödem, genel dengeyi ölçen, boyunuzu ölçen, vücut metabolizmasını değerlendiren, yağın özellikle hangi bölgeye lokalize olduğunu veya eğer yağ veriyorsanız hangi bölgeden daha fazla verdiğinizi söyleyen muhteşem bir cihaz. Ee, güzel olan tarafı işte evet, yani böyle bir cihazla ölçüp çok daha iyi yorum yapabiliyoruz ve nereden verdiğinizi çok daha iyi değerlendirebiliyoruz ve buna göre de tam bir analiz ve oraya yönelik olarak uygulamalar yapabiliyoruz. Ama sadece bu değil, başka alanda da çok ciddi cihazlarımız var. Özellikle yağ verme, bölgesel yağ odaklanması anlamında inanılmaz cihazlar getiriyoruz. Bizi takibe devam edin ve bu yeni cihazların hepsini öğrenin çünkü yaza çok fit gireceksiniz.